Diğer kedilere benzemez. Onu bir kez seversiniz, bir daha ondan vazgeçemezsiniz. Peki bu kedi hangi kedi? Hemen zaman kaybetmeden sorumuza geçelim. Hangisinin yazımı doğrudur? A seçeneğinde Ankara kedisinin K'sini küçük, B seçeneğinde ise gördüğünüz gibi büyük yazmışız. Peki hocam, bunun kuralı var mıdır? Evet, bunun kuralı vardır. Özel ada dahil olmayan sözcükler büyük harfle başlamaz gençler, bunu dikkat ediyoruz. Yani Antep fıstığı, Antep fıstığı dediğimde fıstığın F'sini küçük yazmam lazım. Ya da Brüksel lahanası dediğimde lahananın L'sini küçük yazıyoruz. Peki hocam, bunun bir taktiği var mı? Evet, taktiği var. Unutma, sadece dünyada bir tane ise onu büyük yazıyorum ama birden çok varsa küçük yazıyorum. Yani İngiliz anahtarı dediğimde Van kedisi, Ankara kedisi, Antep fıstığı, değil mi? Bunları küçük yazıyoruz. Ankara Kalesi, K'si büyük yazıyoruz diyebiliriz. Evet, bunun gibi faydalı videolar için beni takip etmeyi unutma. Kendine çok iyi bak.